Aç kapıyı Simge, kesin kahveye çaya daldı bu. Aferin. Şu poşetleri al çabuk, biz vaktim kalmadı.
Af, geldin mi? Yetiştirdin mi?
Lafa tutma beni, çabuk ol, hızlı hızlı hadi.
Aldım her şeyini.
Aldım Gürbüz. Ay Gürbüz nereden çıktı?
Tamam hadi çabuk sen üstünü giy.
Simge hadi, aklım o kadar karıştı ki.
Hadi. Hadi çıkartalım Gürbüz. Serdar birazdan gelir.
Simge, yarışmadan sonra çok eleştiri aldın mı?
Efendim? Evet aldım. Kebaplarımı kebapçı yapmış.
Peki öyle miydi?
Aslında öyle değildi. Ben yaptım. Sadece kebapçı pişirdi. İnsanlar çekemedi bence. Kıskandılar.
Kıskandılar mı?
O kadar yapması kolaysa madem gelsin kendileri yapsınlar burada.
Lahmacunu bile fırında pişirdin.
Lahmacunu fırına attı. Yani lavaşları kendi elimden. 23 yaşındayım, benden ne bekliyorlar ya?
Üstüne çok mu geldiler?
Çok üstüme geldiler. Çok sinirliyim, çok doluyum.
Ben geldim.
Hadi Serdar.
Serdar hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz, nasılsın?
Serdar, sence Simge kendini savunabildi mi?
Bence hiç savunamadı. Simge normalde daha güzel yemekler yapıyordu ve yanlış tercihin kurbanı oldu bence. Ben de bugün Simge'nin alamadığı ödülü almaya geldim. Bu hafta ödül bizim.
Simge neden sürekli parmağını gösteriyorsun?
Bak ben bekar olsam benden çok farklı Simge'mi görecekler.
Ya ben söyleyeyim mi?
Bekarlıkla ne alakası var?
Kaynanası Gil'den çekindiği için konuşamadı. Buradan ben söyleyeyim.
Serdar, yemeklere başlayalım mı?
Başlayacağız ama başlamadan önce ben sana birkaç ikramlık hazırladım.
İnanmıyorum, neler yaptın?
Ben size bir kek yaptım.
Hadi ikramlıklarını ver.
Kek gelecek ama ondan öncesinde ben size bir bisküvi markasının kremasını kendim yaptım. Ve damla sakızlı.
Gerçekten bunları bize mi yaptın?
Bu tatlı Magnolia akşam yemeğinde misafirlere sunulmaz. İkramlıktır.
Gizem, Cihangir, neredesiniz?
Evet, daha bir sürü şey var.
Evet, hemen arıyorum. Onları da getirsinler.
Maşallah Cihangir ikişer ikişer alıyor.
Hemen arıyorum Gürbüz, getirsinler.
Gizem, ne yapıyorsun?
Heyecanlandım bir anda Gürbüz.
Çok merak ediyorum kimler gelecek.
Şimdi halam gelecek, kuzenim gelecek.
Kuzenim gelecek.
Serdar, iddialı mısınız?
Serdar benim yapamadığımı yapacak.
Evet, Simge'nin yerine gel. Aa, evet, kapı çaldı.
Gel der.
Yaşasın, ikramlıklar geldi.
Hoş geldiniz.
Oo, kimleri görüyorum? Neler görüyorum?
Maşallah maşallah.
Maşallah, maşallah, neler var burada?
Gürbüz sen tadabilirsin bunu.
Kim ne getirdi tek tek öğrenmek istiyorum.
Kuşbaşılı pide.
Bunları hemen ekibimize verelim. Gülşah! Bu keki kim yaptı?
Ben yaptım onu da.
Bunlar nedir? Pide mi?
Kapalı kıymalı pide, kaşarlı, sarma.
Arkadaşlar, sarmaya çok sarmayın benim. Be lahmacun.
Benim yapamadığım lahmacun.
Evet.
Evet Simge, sen yapamamıştın.
Yapmıştım ama onlar beğenmedi.
Bu harika ikramlar için size kocaman bir alkış. Ama artık Serdar'ın yemek yapması lazım.
Serdar, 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 Serdar.
Bu güzel aileye çok teşekkür ediyoruz ve hemen dışarı alıyoruz. Serdar, eldiveni de taktığına göre artık hazırız. 3.
2.
Bir.
Süremiz başladı. Serdar, ilk olarak neyle başlıyorsun?
Öncelikle rosto köftemin köftesini yoğurup buzluğa, dolaba atacağım Gürbüz.
Heyecanlı mısın?
Hiç değilim. Şu an heyecanımın hepsi gitti.
Tabii yemekler basit olunca.
Ha, hiç de basit değil. Köfteyi zaten sadece yarım saat yoracak.
Simge, senin mi yemeklerin zordu yoksa Serdar'ın mı?
Yani zorluk olarak benim yemeklerim daha zordu. Çünkü el açması çok vardı.
Kız çık şuradan.
Ama Serdar'ınkiler de çok meşakkatli.
Ama sen 3 dakikada çiğ köfte yoğurdun.
Evet, ne var? Zamanım öyleydi çünkü.
Yarışmaya katıldığın için pişman mısın?
Hayır, neden?
Simge, Serdar kendine çok mu güveniyor?
Güvenmesi de gerekiyor zaten. Menüsü çok güzel, eli çok lezzetli. Neden güvenmesi?
Serdar, baharatları neden meşrubat bardağına koydun anlamadım.
Onu ben de anlayamadım. Şu an heyecandan böyle yapıyorum. Plastik bardaklarım vardı normalde. Unuttum almayı.
Baharatları içecek miyiz?
Yok.
Demek ki insan heyecanlanabiliyormuş değil mi Serdar'cığım? Çok normal.
Ama 3 dakikada da çiğ köfte yapılmaz be Simge. Kurban olurum sana.
Sen de artık 3 dakika yürürsün.
Ana yemek dana rostonun köftesi için kıymaya rondodan geçen soğanlardan sonra kimyon ve karabiber ekleniyor. Serdar, dana rostoyu ilk kez mi yapıyorsun?
Evet, ilk kez yapıyorum Gürbüz.
Yoksa internetten mi öğrendin?
Evet, internetten öğrendim.
Evet, ne yaptın Serdar'cığım?
Şimdi ne kadar tuz koyuyorduk? 1,5 çay kaşığı da tuz koyuyorum.
Simge, Serdar çok iddialıyım diyor ama rostoyu internetten öğrenmiş.
Sen şaşırmaması için bakıyor ya. Yoksa biliyor.
Pul biberim yok Simge.
Eyvah! Pul biber almadı.
Pul biberim nerede?
Pul biber.
Çok sinirlerim bozuldu şu an.
Hindistan cevizini 2 kere almışsın.
Şaka yapıyorsun.
Dana rostonun köfte harcına baharatlardan sonra galeta unu ekleyen yarışmacımız yoğurma işlemine başlıyor. Serdar, şimdi ne yapıyoruz?
Kıymamın, köftemin şeyini yoğuruyorum. Kıymasını yoğuruyorum güzelce. Bunu dolaba koyacağım Gürbüz.
Oldu mu sence?
Bunu yoğurdum, bir daha yoğuracağım. Şu an birazcık dinlenmesi lazım.
Bak 3 dakika bile olmadı Gürbüz, görüyor musun?
Simge yeteri kadar yoğurmadı.
Bilmiyorum, ben onun tarifini bilmediğim için.
Yok, daha bitmedi. Daha bitmedi. O yüzden böyle şu an.
Kaldırayım mı onun tarifini?
Arkadaşlar, fişi kontrol ettim. Serdar pul biber almamış ama tatlı toz biber almış.
Hem o da biber.
Canım sağ olsun Gürbüz, bir şey olmaz.
Biber ayrımı mı var içinde?
Toz biber aldım zaten. Onu kullanırım. Yapacak bir şeyim de yok yani şu an.
Serdar, hangisine geçeceksin?